Çok kısa bir 2026 savunma sektörü değerlendirmesi yapmak istiyorum bugün. Mevcut koşullar altında Türkiye'de son dönemde özellikle 2025 yılı içerisinde ciddi anlamda mühimmat konusunda, mühimmat alt biniciliği konusunda ciddi bir gelişme süreci yaşanıyor ve oldukça büyük oyuncular Türkiye'de bu konuda devreye girdi ve hem bunlar hem de bunların ekosisteminde yer alan firmalar açısından iyi bir şey bu. Bu firmalar da büyümek için belli stratejiler geliştiriyorlar öğrendiğimiz kadarıyla. Ve genelde bu büyük oyuncular sektörde şu anda kendi ekosistemlerini geliştirirken kendilerine iş yapan bazı küçük ve orta ölçekli işletmeleri satın alarak bünyelerine katıyorlar. Bu bir yöntemdir. Yöntem olarak tercih edilen bir yöntemdir. Bu konuda bir şey söylenmeyebilir. Ancak hani genel olarak baktığımızda ekosistemleri geliştirmek konusunda zaman zaman Türkiye'deki vakıf şirketlerinin de yaptığı gibi ekosistemde yer alan firmaları bünyeye katmak çok da aslında makul olmayabilir. Bu yol çok da faydalı olmayabilir. Ama dediğimiz gibi bu bir tercih sebebidir. Buna bir şey diyemeyiz. Bu şekilde bir büyümenin gerçekleşmesini bekliyoruz ve 2026'da da özellikle bölgesel süreçlerin ve çatışmaların boyutlarına bakacak olursak mühimmatlara yönelik, ağır mühimmatlara, ağır silah mühimmatlarına yönelik ihtiyaçlarının artacağı, bu konuda taleplerin artacağını düşünebiliriz. Bu da pazarı oldukça hareketlendiriyor işin gerçeği. Fakat 2026'nın kendisiyle ilgili beklenti oldukça karanlık, zor bir 2026 yılı bekliyoruz. Zaman içerisinde ne olduğunu göreceğiz birlikte.